Arkadaşlar merhabalar. Bugün yirmi üç Ocak iki bin yirmi beş Perşembe. Ben Bahattin Çağdaş. Biliyorsunuz mümkün olduğu kadar güncel olaylara girmemeye çalışıyorum. Ama e, bir ayrıntıyı açıklamam e, gerektiği zaman da e, kısa e, tahlilde, analizde bulunmaya çalışıyorum. Şimdi bu Bolu'daki e, üzücü olay, yangın, e, yangın, yangının çıkarılması etmesi. İşte bir kadıncağız çıktı konuştu. E, kızı ve torunu kalmış içeride, yanmış. E, çok metanetini koruyan bir kadındı. Kadıncağızdı. E, kül olduğunu, cesetleri tanımak için kendisinden işte D N A D N A'larına bakabilmek için işte test, işte ne verdiyse artık kan mı verdi ne verdiyse verdiğini falan anlatıyordu. Çok üzücü bir durumdu. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen e, haberleri şey olarak verdiler. Yine rakam üzerinden mesaj verdiler. Özellikle işte Anadolu Ajansı olsun altmış altı altmış altı diye gittiler. Başta Anadolu Ajansı olmak üzere ve ona bağlı olanlar falan. Yani e, düşünebiliyor musunuz? Ee, çok basit anlamda e, ev yanıyor. Ee, tabii ki tam benzerlik değil ama ev yanıyor. İşte kadın e, saçını tarıyor. Şimdi burada insanlar yanıyor. Bu puşlar, puşlar hala mesaj veriyorlar rakam üzerinden. Rakam üzerinden mesaj veriyorlar. Şimdi arkadaşlar altı Şubat depreminin şeyi de yaklaşıyor. Seneyi devriyesi de yaklaşıyor. İşte bugün yirmi üç yedi oradan nereden baksan iki hafta var. altı Şubat depremi ile ilgili şey yapmıştım ben. CİMER'e başvurmuştum. Şey göndermiştim. Yazı yazmıştım yani bu ne olacak şeyler diye. Sebep olanlar ne olacak diye. Ha, bu arada arkadaşlar Derin Ankara'yı da bir kenara yazın. Tamam mı? Derin Ankara. Yani bu işleri yapan, eden, eyleyen. Ee, şöyle diyeyim, baştan söyleyeyim. Eğer istifa yoksa arkadaşlar, istifa yoksa bu işin içinde Derin Ankara var demektir. Yani Derin Ankara bir taşeron olarak düşünün. E, Derin Ankara'nın üzeri işte yani Türkiye'yi bir sömürge olarak düşünün. E, Derin Ankara'yı da bu şekilde kullanıyor. İşte mesela P K K konusu mesela Derin Ankara'yı bu şekilde kullanıyor. E, işte altmış altı rakamı o daha yukarısı oluyor. Daha bir patron oluyor. Şimdi arkadaşlar bakın e, paylaşım vardı. E, bakar mısınız şuraya arkadaşlar ya? Bakın şu kadar olay olmuş. İstifa yok arkadaşlar. Ben de şuraya yazdım.
Bu kadar olaydan sonra arkadaşlar istifa yoksa sebep olanları Derin Ankara'da arayacaksınız. Derin Ankara'da arayacaksınız arkadaşlar. Çünkü biliyorlar birbirlerini. Bakın şimdi burada da ne Turizm Bakanı istifa edecek, e, ne Bolu Belediye Başkanı istifa edecek. Çünkü biliyorlar arkadaşlar birbirlerini. Bu oyunu biliyorlar. Bu oyunu biliyorlar. Bakın şuraya bakın arkadaşlar. E, yazmışlar bakın. iki bin üçten, tamam mı? Bingöl depremi yüz yetmiş altı ölü. iki bin dört Pamuk, Pamukova treni kırk bir ölü. iki bin sekiz Kütahya tren kazası, e, iki bin sekiz Davutpaşa patlaması, iki bin dokuz Marmara Ayamama sel felaketi, e, iki bin on Karadon maden kazası, iki bin on bir Van depremi, e, ölenleri, vefat edenleri orada okursunuz arkadaşlar. iki bin on dört Soma maden faciası, iki bin on dört Ermenek maden kazası, iki bin on altı Şir-, Şirvan maden kazası. Arkadaşlar bunları anlatırken bakın istifa yok bak, koymuş ortaya sıfır istifa. Bu açıdan bakın, tamam mı? Sıfır istifa. Anlayın ki bunların hepsi birbirini biliyorlar. Derin Ankara biliyorlar bunun bir görev olduğunu. Bakın yine istifa olmayacak. iki bin on altı Şirvan maden kazası, iki bin on altı Aladağ öğrenci yurdu yangını, iki bin on sekiz Çorlu tren kazası yirmi beş ölü. Onlarca önlenebilir facia, tamam mı? iki bin on sekiz Ankara tren kazası, iki bin yirmi İzmir depremi, iki bin yirmi Elazığ depremi. Arkadaşlar tamam deprem diyelim ki Allah'tan ama istifa da mı olmaz arkadaş? Binayı yapan da mı Allah? He? O çürük binaları yapan, onlara onay veren, imza veren belediye başkanları, imar kurulu, e, üyeleri, e, e, partilerin teş-, ilçe teşkilatları, teşkilat başkanları, il teşkilat başkanları, bunlar da mı Allah'tan? iki bin yirmi bir <coughs> Akdeniz orman yangınları, Batı Karadeniz sel felaketi, iki bin yirmi iki Amasra maden ocağında patlama kırk iki ölü. Bu arada siz okursunuz arkadaşlar buradan. Ben hızlı geçiyorum vaktinizi almamak için. iki bin yirmi üç geldik altı Şubat'a. E, elli, elli üç bin ölü diye göz-, gözüküyor. Bu da resmi değil nedense. Deprem. iki bin yirmi üç Adıyaman Şanlıurfa sel felaketi yirmi bir ölü. Geldik memleketim Erzincan Ilıç maden kazasına. iki bin yirmi dört. Tamam mı? Siyanürle zaten havayı, havayı zehirliyorlar. Topraklarımızı zehirliyorlar arkadaşlar. E, topraklar, topraklarımız madenlerden daha değerli, daha önemli. Hiç ihtiyacımız yok maden çıkartılmasına. dokuz ölü. Geldik iki bin yirmi dört Beşiktaş Gece Kulübü tadilat yangını yirmi dokuz ölü. Ölü. Ey MİT, Senin bundan haberin yok mu? He? Bunların hiçbirine hiçbirini açıklama, e, bulma ihtiyacı hissetmiyor musun? He? Hı? Ha, gidiyorsun şeyde e, Emevi'de namaz kılıyorsun, değil mi? Niye bunları şey yapamıyorsun? Çünkü işin içindesin. İşin içindesin çünkü. Sesin çıkmıyor çünkü. He? Dışişleri Bakanı Hakan Fidan. He? Bunlar, bunların hangi birini şey yaptın, açığa çıkardın? Hı? İçinde, içindesiniz çünkü işin için, içindesiniz. Biliyorsunuz, bal gibi biliyorsunuz. Hadi birini istifa ettiğini de görelim bakalım. Birisi istifa etsin. Geç. iki bin yirmi dört Balıkesir Mühimmat Fabrikası'nda patlama daha yeni. Yeni on bir ölü. on bir ölü. iki bin yirmi beş Kartalkaya Otel yangını işte bu yetmiş, altmış altı diye verdiğiniz mesajı çaktınız. Şeytani rakamlı mesajı çaktırdınız bütün <clears throat> bütün medyaya. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın ve hala tek istifa yok. Ve olmazsa, olmayacaksa da, tamam mı? Anlayın ki bunlar hepsi birbirini biliyorlar. Tekrar ediyorum. Hepsi birbirini biliyorlar. Belediye başkanı da biliyor. Bolu Başkanı Tanju da bu işin içinde biliyor. Tamam mı? Turizm Bakanı da biliyor bu işin içinde. Bu bunun şey olduğunu. Bunun bir kurgu olduğunu. Bakın CİMER'e buradan yazmışım. Tamam mı? Birisi istifa etsin dedim ya. altı Şubat depremiyle ilgili. Yok. Ses seda yok. Ses seda yok. Yani evet. Buyurun. Şu, şu yangına bakın ya. Yazık ya. Yazık. Ha, bunlar için yazık değil. Bunlar bir şey bir şeyleri ayarlıyorlar. Ee, yani bildiklerimiz e, bu bu aparatı, bu olay aparatını, işte can yakma aparatını, öldürme aparatını, olay aparatını, tamam mı? Bir şekilde kullanıyorlar. Bizim enerjimizi almakta kullanıyorlar, sömümlü, sömümlüyorlar bizim enerjimizi. İşte cambaza bak yapıyorlar, başka bir oyun yapıyorlar, ee, işte kurban veriyorlar, yukarısına kurban veriyorlar işte altmış altı rakamıyla. Bir sürü şeyi var, sebebi var yani. Sebebi var. Ha, bizim demek istediğimiz şu, bu kadar olay var, bu kadar can kaybı var. Ona rağmen tek istifa yok arkadaşlar. Görüşlerinizi yazarsınız. Peki, kolay gelsin.